Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy M on dört modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuzu kapattıktan sonra telefonumuzun şarj kablosunu bilgisayara ya da televizyona bağlıyoruz arkadaşlar ve telefona bağlıyoruz. Yani bir program falan indirmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece bağlamanız yeterli. Bağladıktan sonra arkadaşlar <coughs> ses kısmı, e, ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Kablomuzu telefonumuzdan çıkartabiliriz. Bu menüde ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile fabrika verilerine sıfırlaya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi bitiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy M on dört format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.